Şakir, bak. Ne geldi? Kargomuz geldi. Evet, bakalım. Nasıl bir şey bu acaba? Şimdi. Aa, Şakir bak. Artık buradan geçebileceksin. Böyle. Bu senin kapın oldu, tamam mı? Artık tuvaletinde sana ait bir özel alan olacak. Hiç kimse seni tuvalet yaparken görmeyecek. <laughs> Artık rahatsız olmana gerek yok. Çok güzel. Hadi gel. Takalım Şakir bunu. Koş. Evet arkadaşlar, biz daha önceden bu kapıyı hep araştırıyorduk. Şakir'in tuvaletinin olduğu kapıyı kapatmak istiyorduk. İstediği zaman girip çıkabilsin de istiyorduk. Şimdi onun kapısını sürekli kapalı tutacağız. Ve kapıyı kesip altına böyle kedi kapısı koyacağız. Ee, buradan sekiz kilo, yedi kiloya kadar kediler geçebiliyormuş. Bizim Şakir'imiz zaten dört buçuk beş kilo falan. Buradan rahatlıkla geçecektir. Bakalım. Bir takalım, hep birlikte görelim. İncelemesini birlikte yapalım. Kapımız da bu. Ben buraya şimdilik böyle bir tane ip tül koymuştum. Şakir Bey tuvalet yaparken pek görülsün istemez, sinir olur. Şimdi bu kapı böyle kapalı kalacak. Altının şurası kısmını da deleceğiz. Hadi birlikte yapalım.
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
Kapı yukarıdan vurduğu için mecbur menteşeleri sökmek zorunda kaldık. Çünkü yukarıdan kastırıp çekemiyoruz. Şimdi anca çıkartabiliyorum. Hoppa.
Uhu, çıktı. Şimdi asıl iş. Zorlu kısma geldik.
Şunun üstüne bir şey atalım ki duvara yaslayabileyim onu. Çizmesin duvarları.
Tamam.
Evet, bana şey lazım. Kalem.
Tamam, hemen getiriyorum. Şakir koş kalem getir. Pişt! Hiç söylüyorum ama duyuyor mu?
Evet. Yaklaşık olarak şöyle bir şey olacak.
Alttan biraz mesafe bırakırız.
Kaç? üç santim. Buradan bırakalım.
Tamam.
üç santim yeterli. Tamam. bir santim şimdi. Tam
üç santim yeter mi Şakir?
seksen. Kapının ortası kırk. Bunun kalınlığına kadar yirmi. Tam yirmi. Tamam. Daha yirmi ise kırk. otuz burası olur. Bir de burası olur. Bunun tam boyutu bu. Yani alttan da hizaladık mı şey böyle olacak. Tam duracağı yer. Bunu hizalamak için şöyle yapalım.
Şakir sen anlar mısın bu işlerden? Sen sadece izleyicisin galiba. Genel izleyici. İlk baş kenarlardaki vidaları mı sıkacağız?
İçin hizasını alabilmek için yapacağım bunu. Şöyle tutar mısın? Kaydırmadan.
İnşallah kaydırmam. Biraz daha şöyle oldu.
Tamam, bunu nereye takacağız?
Şuradaki şeye takalım.
Orada ışık takıyor. Evet, güzelim kapı nasıl parçalanır?
İşte böyle.
Evet, süpürge lazım şimdi bize. Zaten bu köşeler tam kapının altında kalacak zaten. Buralar gözükmeyecek. Yani çerçevenin altında kalacak.
Evet. Şakir sen de silsene biraz.
Şakir kalite kontrolde.
Kenarlarını zımparayla şu an alıyor. Narin patişleri zarar görmesin diye. Şu patişler var ya, çizilmesin. Kapının açılıp kapanan kısmı, yani şu şeffaf kısmını biraz sürtüyordu. Şu an orayı zımparalıyor Mahmut arkadaşlar.
O sürtünmeyi yok edecek. Bu sayede kapı daha rahat açılıp kapanıyor. Aynen bak, şu an takılmıyor. Çok mu korktun sen sesten?
Vallahi arkadaşlar ben bunu takarken e, olabildiğince içinde ölçüsünü almaya gayret gösterin. Ona keza şuralarını falan törpülemek zorunda kaldım. Şuralarını, çünkü buraya değiyordu bu. Buradaki şu kırmızı düğmeyi de açma, kapatma, kilitleme düğmesiydi. Onu da iptal ettim çünkü buraya tam oturtturamıyorsun. Aslında tasarımsal hataları olan bir ürün ama fiyatı çok uygun. yetmiş seksen lira gibi basit bir e, fiyatı var. Şimdi buraları yapacağız. Bir de bu içlere güzelce bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bakalım, şimdilik kapıya tam olarak oturdu.
Evet, güzel oldu. Sadece şu içindeki kahverengi kapı kısmını kapatmamız lazım. O kirli bir görüntü oluşturuyor.
Buraya da artık yavaş yavaş ince bir işçilik yapmaya çalışacağız.
Ne yapıyorsun Şakir? Hadi gel.
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey
Yatmış ya. Camdan izlermiş gibi yatmış oraya. <laughs> Oo, komşu. <laughs> Kapı önünde bekleme yapma. Şakir gel bakalım. <laughs> Maşallah Şakir. Şimdi içeri gir.
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun.
İçeride. Oradan girilmiyor. Evet, oradan girmen lazım.
That's the way the money
Bak.
Goes the weasel.
Öğrendi. Babaya bak. <laughs> Seni var ya seni. Seni ne yaparım? Gel. Canavar mısın sen ya? Altı kaçırdı bak. Ver. Benim o.
All around the mulberry bush, the
Ve son. Evet arkadaşlar, kapımızı taktık, monte ettik. Biraz zorlandık. Yani ben zorlandım daha doğrusu. İş yapmadım ama ben zorlandım. <laughs> Şöyle kapıyı taktık. Bunun arkasına da aynı kısmı taktık. Ama takarken şu kısımda zorlandık. Şu kenar kısımları oturmadı. O yüzden zımparaladık kapının o kısmını. Ve bazı yerleri tekrardan kesmemiz gerekti. Çünkü bunu kastırdığımız zaman bu sefer bu kapı böyle açılıp kapanmıyor, sıkışıyor. Siz de kapıyı takarken kapının böyle fazladan kalan kısmını mutlaka zımparalayın. Ve şu şeffaf şey de biraz bazı yerlerinde çıkıntı olmuştu. Onları da zımparaladık. Böyle sallanması gerekiyor kapının yani. Şurada da bir kilit vardı. İşte içten açılmasın, sadece dışarıya doğru böyle açılsın diye. Bunlar, bunları biz gerek yok çünkü her iki tarafı da açılmasını istiyorduk. Çıkardık buradan. Kullanmıyoruz onu. Şakir'le deneme yaptık. İlk baş biraz baktı, ne oluyor ya bu nedir falan dedi. <laughs> Ama sonradan girdi. Neyle kandırdım bilin bakalım. Tabii ki de ödül mamasıyla. Başka neyle gelebilirdi ki? Evet arkadaşlar, gayet uygun bir kapı. seksen liraya aldık biz bunu. Normalde iki yüz üç yüz liraya kadar var kapıların fiyatları değişiyor. Ama çok uygun. Üstelik sizin işinizi de görür. Ee, böyle tuvaleti olan kısmı, kapısını kapalı tutmak istiyorsanız bence bu ürün birebir fiyat performans ürünü. Şakir de hala şaşkın şaşkın bakıyor. <laughs> Ama alışacak. Gördüğünüz gibi şimdiden alıştı bile, daha ilk gün. Hadi bakalım. Herkese güle güle de. Bay bay. Sizi seviyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.